Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile oynayacağız. Ama ilk önce takımımı tanı tanıyayım, tanıtayım. Kalede Mert Günok, Stoper Savic, Kolasinac, Sel Silaber mi ne artık, Mato Araujo ve Tavanger var. Orta sahada Elanika, sol bekte Son, sağ bekte Almiron, Mu, Mu, Mo'da neyse artık onu bilmiyorum. Bellingham var. Mu, Mu'da João Felix Al Nassr'dan ve bir de Ballon d'Or şampiyonu olan Xavi. Şimdi geçelim ama bir de yedekleri göstereyim. Yedekte Rosicky, Van Dijk, Desailly, Rice, Denis Suarez, Rooney, Maradona. En iyi futbolcular var arkadaşlar. İki tane maç yapacağız. Onlarda da anlarsınız ki onlardan sonra videoyu bitireceğiz. Of, düşman Manchester United'dan. Arkadaşlar bir de şey yapacağım, şu oyunun sesi mi gitti ya? İyi olur böyle. Zaten çok ses çıkıyor. Arkadaşlar sesim gelmezse yorumlara yazmayı unutmayın. Öyle iyi oluyor. Sonra video düzenlemeleri yapıyorum. Uf arkadaşlar. Günok, <laughs> Günok çok iyi duruyor. Uf. Karşı takım da fena değil. Ama belli ki kesin biz yeneriz. Onlarda dandik oyuncular da var. Bizim yedekler bile full yüzgenlik. Paslaşmalı iyi oluyor travmayı. Elakan. Elakeno. Orta sahadan sana diyeceğim de. Of. João Felix. Kola zıkıtık. Oğlum anlamadım ben onu. Manchester Savage. Mert Günok. Oo, Mert Günok. Mert Günok yapmadı da şey kaçırdı. Atmaya çalışan adam. Bizdekiler beyaz herhalde arkadaşlar. Yok, bizimkiler şeymiş. Karıştırdı. Oğlum o kadar uzakta beyaz vardı lan. Düşünsene. Bizden biriymiş. Kaleye, kaleye tek kişi gidiyor. Kimse yok. Uf. Kalk. Hadi ödenmemiş kredilerim var. Arkadaşlar hemen dalıyoruz. Güzel savunma. Evet evet evet. Dal dalacağız. Hadi gol yemeyiz. Uf. Bale attı. Bale. Ballerina cappuccino. Trallerutro. Ne diyor oğlum? Arkadaşlar poşet sesi geliyor. O benim yüzümden. Çekil poşet, senin yüzünden ses gidiyor. Ne diyor oğlum? Arkadaşlar attık. Eksavi. Eksavi. Taverni.
Tavır niye? João Felix atacakken şey geldi. Bellingham. Son. Yine Bellingham. Bu defa bilmediğim biri. Hay Ilankana orta sahamız. Ve şut korner yaptı kaleci. Kaleciler de iyi ama. Mert Günok gibi bizdeki. Şöyle. Oo. Oğlum ya nasıl uzaklaştırdı kafa. Metin Araujo. João. Van Dijk. Oğlum offside yaptık ya. Ne bak bizim yüzümüzden. Uf, arkadaşlar offside'e geçelim. Yakınlaşalım ki uzatsın. Kafalık atıyorum. Kafalıkla pas veriyoruz öyle. Kafa. Evet. Güzel mük pas. Bellingham. Arkadaşlar yedek. Yedeklerden birisini değiştiririm. Maradona ile birini. Eğer kötü olursa tabii. Zaten otomatik değişiyor da boş ver. Ben değişmeyeyim. Kafa. Uf olmadı oğlum. Yan yanaydık da ben birazcık uzaktaymış. Uzaktaydım. Kusursuz. Hayır hayır hayır. Uf oğlum Charlton atmış. bin dokuz yüz altmış altıda mı Ballon d'Or oyuncu? Ama eski oyunculardan ha. Gürcistanlı. Neydi oğlum, Bellingham mı adı? Kalecinin üzerine atladı. Mert Günok'un intikamını alacağız. Eşşoğlu eşekler. Oğlum devre arasını devre arasına kadar nasıl yen, yenildik ya? Bildiğin şu an yenileceğiz. O an son. O an sonda. altı iki oluyormuş. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Gidiyoruz da. Savic. Arkadaşlar nereye gidiyorum? Nereye gidiyor? Hadi hadi hadi. Oğlum üçüncü gol ne? Forlan. Uf oğlum çok kötü oldu ya. Yeter, sinirleneceğim birazdan. Xavi'den başlamayacağım. Xavi bize nazar değdirdi. Orta sahaya. Orta sahadan sonra galiba. Evet son. Bellingham. João Felix. Ay oğlum bu ne? Adamlar orta saha otistik atmış. Kalk hadi ödememiş. Oğlum nereye atıyorum ben ya? Yakınlaşacağım ben yine de Z K. Nesta. Yok Nutella. Nesta ne la? Oğlum hadi hadi bale bale. Bale ne? Balerina kapı. Hayır. Oğlum dört tane gol yedik ya. Bu ne? Kamera açısını değişeceğim ben. Oğlum bir kez bir arkadaşım farklı bir kamera açısı vardı ya. O kamera açısı kaçtı la? Dur şunu bir ayarlayayım.
<laughs> Bombardiro otomatik oyunu. Oğlum birazdan değişiriz ya, dur. Tam vakit bulamadık da. Ne bak oğlum, vakit bulacak zaman mı oluyor? Hayır. Oğlum nereye gitti Gusto? Ko- Choco Gusto. <laughs> Ne diyor? Hadi Joao Felix. Joao Felix gol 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 gol. Arkadaşlar hangi kamera açısıydı lan? Hadi iki bak da. Arkadaşlar bu değil, bu değil. Heh, böyle iyi. Buydu arkadaşlar, ben hatırlıyorum. Ama iyi arkadaşlar ya. Oğlum no. Ya Mert abi, Mert abi ne yapıyorsun? Düşünsene Forlan gerçekten de varmış. Tekme tokat öldürürdü lan. Adam Ballon d'Or oyuncusu ya. Beşiktaş'ta Ballon d'Or oyuncusu yok. Bir de Rafa Silva varmış. Üf, ayva yemiştik. Kendi kalesine atıyor. Zeka. Arkadaşlar nereden gidiyorum ben? Nereden geliyorum? Belli değil ki, anlaşılmıyor. İlaneka. Gol, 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 gol. Gol, gol, gol. Gol. ikiye beş. Oğlum ayva yedik biz ya. Eğer iyi olmazsa kayva yedik. Hı? Son, son, son. Edersen son. Oğlum çok iyi gidiyoruz. Uf, güzel, güzel, güzel. Arkadaşlar koyacağız, koyacağız. İki gol daha, iki gol daha. Bildiğin bitirecek oğlum hakem maçı. doksan geldik. doksan artı. Evet harbiden de. Arkadaşlar bu maçta birazcık kötüydük. Kusura bakmayın. Çünkü unuttum adamın atağını. Bir de full depar attım. Unuttum onu da. Adam tam önümdeyken depar atmamayı. Uf arkadaşlar birazdan çok iyi olacak. Kesinlikle bu maçı kazanacağız da şuradaki şeye bakak da bak bo boş ver. Ne diyorum oğlum? Bu da böyle Real Madrid olmasın. Bu ezik görünüyor oğlum dışta. Of. Mert abi hadi bugün iyi ol. Bugün bu da bu maçta iyi oldu. Şu golleri yeme. <laughs> Oğlum normalde başka kaleci alırdım ama paramın yettiği en iyi kaleci Mert Günok'tu o yüzden. O yüzden üç üç milyon. Oğlum onun sonu var. Uf.
Bizde de var ama ondakiler iyi. Yine de eksik ya biraz. yüz yedinin yanından geçti oğlum sonunda. On gerçek sondan. yüz üç, üç yüz gen çıkar oğlum. Gol gol gol. Elenakia. Oğlum öyle isim mi olur? Ne diyor oğlum? Çok iyi arkadaşlar. bir sıfır yaptık bile. Son belli ki orta saha, orta saha çekmiş, çek, seçmişler oğlum. Sonra niye orta saha yapmışlar ki? Son orta saha değil ki, sağ bek. Galiba hatırladığım kadarı. Ronaldo da Ronaldo neydi artık hatırlamıyorum ama. Oğlum Ronaldo'yu düşünsene. Ronaldo varmış. Ya da kart sıradan karttan Ronaldo çıkıyormuş, düşünsene. Dışarı çıkıp ben Ronaldo'cuyum diye bağırırdım. Zaten Ronaldo'cuyuz ya. Hmm. O Messi'ciler. Aga be, Messi yok. Hmm, diyecek. Harbiden oğlum. Güzel. İlenakia. Bu defa İlenaka'dan atmam. Son. Arkadaşlar böyle etrafım kapanınca çok deper atmıyorum ben. Of, çıkacak çıkacak. Bellingham. Oğlum çıkarttılar lan. Kafalık. Savic'ten. Trevor. Trevor diyorum. Neydi oğlum? Arkadaşlar çok kötü gideceğiz sanki. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Bellingham. Bellingham'dan sonra. Sondan Ileneka, Helena, Almiron, Bellingham. Bellingham şut ve kaleciden dışarı çıktı. Korner. Sol kornerden. Savic'e kafalık. Savic kafalığı kaçırdı. Bellingham. Almiron. Savic. Savic, Savic. Bellingham çok iyi gidiyor. Bellingham. O. Karşı takımdan dışarı çıktı ve taç. Attık. Yanlışlıkla karşı takım attı. Ve devre arası. Şu anda arkadaşlar Aras C ikiyi ararsanız, Real Madrid takımını seçerseniz bana da istek atabilirsiniz. V S'lerde atarız. Güzelce. Hatta takipçilerimle oynuyorum. Par, partlarla atarım. Tabii arkadaşlar hiç yorum yapmıyorsunuz bana. Yorum yapmanız lazım. Beğenseniz, abone olsanız nasıl bulayım sizi ben? Sadece abone oluyorsunuz. YouTube kanalınız var anca.
Arkadaşlar çok iyi gidiyor. Savic. Savic. Hayır, Traver. Traver. Oo, bir bir. Son güzel bir gol attı. Gol. Gol diyorum oğlum. Neydi oğlum? Onda da güzel yüz yedilik var ama bizim bizim Mert Günok kon yüz on gel la. Arkadaşlar eski, eskiden ben de bir bottum. Şimdi proyum. Karizmatik pro. <laughs> Arkadaşlar şu anda takımım böyle daha. Arkadaşlar dört günde çok iyi ol oluyorsunuz. Onu söyleyeyim ben F C Mobile'da. Niyeyse arkadaşlar ya Bellingham çıkıyor, koca Van Dijk çıkıyor, Maradona çıkıyor. Nasılsa artık adamlar geçmişin geleceğini bulmuşlar. Arkadaşlar of, Kubo. Oğlum La Liga oyuncusu. Japon bir de. Hem de tuzlu. Of oğlum o ne? Arkadaşlar arkadaşlar uf. Nasıl gol attı lan? Bir defa sağdan atacağım. Of son. Sondan Almiron. Almiron'dan Bek İl İlene Kahana. Oğlum o isim ne? İlene Kahana. Of korner korner korner. Şimdi kornerimizi galiba Bellingham kullanacak, anlamam ama galiba şu Kolada Kasamatu. Neyse artık arkadaşlar. Kafalı Bellingham. Pas. Xavi. Xavi'den Joba. Job'dan Kolada'dan. Son. Sondan gitti, önüne geçti adam. Bellingham atağa geçti. Atak atak. Atak savunma defansı. Savunma. Savic. Oğlum nerede nerede? Kulübesi kadar. Oh. Hayır arkadaşlar. Of oğlum üç gol. üç bir bir üç üç bir gidiyor ya. Of. Kubo. Kubo kim la? Oğlum öldürecek bizi, öldürecek. Arkadaşlar boş verin. Umurumuzda mı? Sanki gerçekte maç yapıyoruz da takımı batırıyoruz. Düşünsene harbiden gerçek maçtaymışız. Uf. Bir de bu maç gerçekte doluyormuş. Tak, takımdaki herkes böyle oluyormuş. Ama kötü olurdu. İki tane son ne alaka oğlum harbiden. Onu merak ettim bak. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi ya derdim ama son yüzünden şu anda inek durumundayız. Of arkadaşlar kaybettik ama olsun. Bu videonun da sonun bu videonun da sonuna gelelim. Yarın görüşürüz ve bay bay.